Türkiye'nin bir asırlık tank hayali gerçek oluyor. Anadolu Ajansı ise yeni inşa edilen üretim tesisini ilk defa görüntüledi. Yapımına geçtiğimiz yıl başlanan ve bu yıl hizmete girecek olan tesisin açılışı ile beraber ilk Altay tanklarının teslim edilmesi bekleniyor. Türkiye, yerli ve milli tank üretme çalışmalarına 2. Dünya Savaşı sırasında başladı. Avrupa'da şiddetli çarpışmaların yaşandığı 2. Dünya Savaşı'nda tanklar da önemli yer tutuyordu. Bu durumun ışığında makine kimya endüstrisi Türkiye'nin ilk tank prototipi MK Kırıkkale 1943'ü üretti. Tankın tasarımı için Sovyet yapımı tanklardan esinlenildi. 1946'da sergilenen tank seri üretime girmedi. 1974'te yaşanan Kıbrıs Barış Harekatı sonrası yerli ve milli üretimin önemi anlaşılınca Türkiye'de 90'lı yıllardan itibaren çeşitli tipte zırhlı araç üretimine hız verildi. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterinde halihazırda Alman yapımı Leopard 2A4, Leopard 1 ile ABD yapımı M60 tanklar ile M48 A5T2 tipi ana muhabere tankları bulunuyor. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin elinde bulunan en yeni tank sayılan Leopard 2A4'ler 2000'li yılların ortalarında envantere girdi. Envanterde bulunan M60 tanklarının bir kısmı da 2000'li yıllarda modernize edilerek M60 TM tankları elde edildi. Ancak bu tanklar Soğuk Savaş döneminin şartlarına uygun tasarlanmış tanklar olarak öne çıkıyor. Günümüzde ise gayri nizami harp ve asimetrik çatışmalar Soğuk Savaş dönemindeki düzenli ordu savaşı teorisinin yerini aldı. Bu gelişmeler üzerine doğan ihtiyaçları karşılamak için Türk Silahlı Kuvvetleri yeni tank almaya karar verdi. Ancak Türkiye'nin yeni tank tedariği girişimleri Batı'nın engellemeleriyle karşılaştı. Örneğin Almanya, Türkiye'nin güvenlik amacı ile Suriye'de yaptığı sınır ötesi operasyonları bahane ederek Leopard 2 tankı satışı ve modernizasyonunu durdurduğunu açıkladı. Bu gelişmeler sonucu yerli ve milli tank üretiminin hız verilmesine karar verildi. Üretilecek tanka Türk Kurtuluş Savaşı kahramanlarından Orgeneral Fahrettin Altay'ın ismi verilmesi kararlaştırıldı. Türkiye, Güney Koreli firma Hyundai ile tank geliştirme konusunda yardım için anlaştı. Altay tankın prototipinin üretimi için ise Otokar firması görevlendirildi. Tankın seri üretimi için ise BMC firması ile sözleşme imzalandı. Altay'ın motoru ve şanzımanın tedariki için Alman MTU ve Renk firmaları ile anlaşıldı. Ancak Alman hükümetinin 2018 yılında motor ve güç grubu alımına engel olması üzerine yerli ve milli motor yapımı için kollar sıvandı. İlk tanklarda kullanılmak üzere motor ve güç grubu tedariği için geçtiğimiz yıl Güney Kore ile anlaşma imzalandı. Altay tankının seri üretimine ise Ankara Uzay ve Havacılık İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nde kurulan 550 bin metrekarelik yeni üretim üssünde başlandı. 2025 sonu itibarıyla 3 adet Güney Kore yapımı motor içeren T1 konfigürasyonu Altay tankı envantere girecek. 2028 yılına kadar toplam 85 adet T1 üretimi yapılacak. Öte yandan BMC Power tesislerinde üretilen yerli ve milli güç grubu Batu'nun testlerine devam ediliyor. 2028'den itibaren üretilecek T2 modeli tanklarda ise yerli ve milli güç grubu Batu kullanılacak. Toplamda 250 adet Altay tankının üretilmesi bekleniyor. Geçtiğimiz günlerde basında Altay tankına Körfez ülkelerinin yanı sıra Azerbaycan ve Pakistan gibi ülkelerin de ilgi gösterdiği yer aldı. Bir ihracat anlaşması imzalanması halinde üretim üssünün kapasitesinin arttırılması bekleniyor.
Altay tankı her türlü iklim koşulu altında görevini icra edebilecek şekilde tasarlandı. Tank -32 derece ile artı 52 derece arasındaki hava sıcaklıklarında sorunsuz bir şekilde çalışabiliyor. Bunun yanında Altay tankları saatte 65 km hıza çıkabiliyor. Her türlü zorlu arazi koşulunda çalışabilen tank hazırlıksız bir şekilde 1.2 metre sığ sudan, hazırlıklı bir şekilde 2.2 metrelik derin sudan rahatlıkla geçebiliyor. 60 derecelik eğimi tırmanabilen tankın tank komutanı, nişancı, doldurucu ve sürücüden oluşan 4 adet mürettebatı bulunuyor. İleride Altay'ın insansız kuleye sahip versiyonunda üretilmesi planlanıyor. Altay'ın 12 silindirli elektronik kontrollü dizel motoru 1500 beygir güç üretebiliyor. Bunun yanında tankta elektronik İSU süspansiyon birimleri ve otomatik palet gergi ayarı yeteneği de bulunuyor. Tank üstün ateş gücü, gelişmiş zırh koruması ve yüksek hareket kabiliyetiyle öne çıkıyor. Tankın ana silah sistemi olarak MKE üretimi 120 mm'lik 55 kalibre top kullanılacak. Yivsiz sessiz boru tipi ve otofretajlı namlu kullanılacak silah sisteminin menzili ise 3000 metre. Lazer güdümlü top atabilen sistem 40 adet mühimmat taşıyabiliyor. Tankın atış kontrol sisteminde 360 derecede dönen bağımsız komutan periskopu, TV termal görüş sistemi ve mesafe ölçen lazer sensörler bulunuyor. Bu sensörler ile otomatik hedef takibi de yapılabiliyor. Bunun yanında kulede 7.62 mm'lik makineli tüfek de bulunuyor. Tankın güvenliğinde balistik koruma sağlayan yerli ve milli zırh sistemi sağlıyor. Kompozit, reaktif ve kafes zırh çözümleri düşük ağırlıkta yüksek koruma sağlıyor. Bunun yanında antitank mayınlarına karşı mayın koruma kiti ve parçacık kalkanında mürettebatı koruyan etmenler arasında yer alıyor. Tankta aktif koruma sistemi olarak Aselsan üretimi Akkor sistemi kullanılacak. Akkor, Altay'ı güdümlü ve antitank füzelerine karşı etkili bir şekilde koruyacak. Bunun yanında lazer tespit ve uyarı sistemi, muharebe sahası tanıma ve tanıtma sistemi, nükleer ve kimyasal tehdit algılama sistemi, yangın söndürme ve infilak bastırma sistemi, yaşam destek ünitesi ve sisleme sistemi gibi çeşitli sistemler de tankta bulunuyor. Özellikle T2 konfigürasyonu ile üretilecek tanklarda birçok insansız sistem de bulunacağı BMC tarafından açıklanmıştır.